Ne alırsın? Aynısından. Doldursana. Yani buradayız, buradayız ee, ne bakıyorsun? Mazhar. Baş be, baş. Oo, Aslı Hanım da mı buradaymış? Sen nereden çıktın ya? Piyangodan canım. <laughs> Hala çok komik espriler. Geçen gün Uğur'un yüzey ifadesi çok aşıksın bir tanesi adlı espri mi yaptım? Yalın da aynı böyle baktı suratıma iğrenerek. Yalın kime aşık ki? Sana mı? Yok be, Defne. Defne kim ya? Allah bu aralar en sık duyduğum kelime. Yani yaklaşık bir haftadır her gün yüz sefer falan duyuyorum herhalde. Yalın aşk acısını benim evimde yaşamaya karar verdi. Yaklaşık bir haftadır. Sende sen de ne yapıyor ya? O da aynı soruyu sordu. Kendine. Vay be. Yani yalın bayağı aşık oldu. Hem de nasıl görmen lazım. Yalnız ben hala anlayamadım. Bu yalın niye sende kalıyor? o durumlar biraz karışık. Yani şöyle, Defne'den kaçmaya çalışıyor. Bu Defne bunun peşinde bir duble kişilik ne takmış ki biliyorsun duble kişilik en sevdiğim makadır. Ya bu da bunların hepsinden benim evimde saklanıyor gibi bir şey. Duble kişilik. Ya o kadar ısrar ettim ki artık yalın beni tanıştırır diye onu. Keşke benim de bir duble kişiliğim olsa. Belki diğeri yalınla iyi anlaşabilirdi. Hadi ya, mutfaya mı Ya. Abi hayır ya. Ya bak sana bir şey demek istedim Ne oluyor? Ya Nehir bak bugünlük o bu kadar yeter. Hadi gidelim tamam mı? Bugünlük bu kadar yeter mi? Nehir. Bugün yetmez. çek. Temas yok. Zor seviyoruz ha. Ya sen laftan anlamıyor musun? çekilsene istemiyor işte çekilsen kız anlamıyorsun? Evet sen çekil. Sen kimin içiyorsun? Ne? Ee, aman az yaptın ha. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.